Hepinize selamlar dostlarım. Ben Zebani Baba Ebu Bekir Bölükbaşı. Bugün sizinle birlikte, yani kaç aydır video atmıyorum, özür dilerim. Bugün sizinle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Geçelim. Paşa yerini aldı tabii ya. Ya Allah izin ederse, ederse daha doğrusu bilgisayardan video atacağım.
Ver ya.
Al sana ne? Al sana ne?
Para yok mu?
Para yok.
Aa, gidene dur demeyiz, gelene vermeyiz. Dur lan şöyle yakışıklı duralım. İzleyen kızlar. Yeah, Ebu Bekir Türkiye. Hop, hayır ya. Aga ben bu oyunu normalde var ya o kadar iyiyim ki anlatamam. Zaten on üç tane şampiyonluğum var. Ebu Bekir Türkiye. Atlama. Bak yolun ortasına atlama. Hayır. Hayır be. Anan. Arkadaşlar iyi oynayamıyorum çünkü elimi kameradan çekmem lazım. Vay anasını bak. Biraz kamerayı kapatmak zorunda kalacağım. Kamerayı ya ne yapayım ne diyeyim. İnan bilmiyorum. Kurt mu gelecek? Kurt gelsin lan. Hayt. Ama zaten bizim bir efsanemiz var. Özelleştire bas. Tilkimiz var. Dur lan kullan. Ben bu arada bir şey yapmadım ha. Koltuk cızır dedi. <laughs> Sensiz olmaz. Ha bu arada arkadaşlar bir dahaki videoya şarkı yaptım, onu açacağım. Arkadaşlar bir de yorumlarda yorumlarda hop. Oy baba pro zirve. Of. Hayır anam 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 anam. Ama tabi ölümümüzü enyemeyen gönlümüzü yenecekmiş. Kazandık. Yes. Benim gibi bir baba varken. Oha lan elbisesi ne güzelmiş. Aga oynamıyorum oynamıyorum.
Oyna şimdi gelmişler abi.
Ama Hasan'ı da gösteririm. Gel.
Dit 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 dit. Sen oğlum yeni mapler gelmiş. En sevmediğim bu. En. Tabi eskiden bunu öyle bir oynardım ki. Yani biz de bir şeyler biliyoruz. Ayıptır söylemesi. <laughs> Tabi buradan alıyorduk o fişeği ben. Tabi eskiden oynuyordum. Yalan yok. Şöyle yapıyorduk. Bir şeyler yapıyorduk. Buradan bir yerlere atlıyorduk. Stumble Guys'ın hatta şey dönemi vardı. İsmi neydi ya? Çok popüler olduğu bir tane dönem vardı. Ben o dönemlerden kalmayayım işte. Hop hop. Aga böyle hatta prolar ne yapardı biliyor musunuz arkadaşlar? Prolar yandan girer üstler çıkardı. Ben de öyleydim de işte artık yaşlandı. Bak bak deli hüp dedik bak doksan aga. Mumya seti bende yok. Mumya altın ya. Daha dört kişi falan var. Aa simsiyah adam. Ana. Oğlum bu bot mu lan? Bot. Ha hayt. Aa gerizekalı. Ben bu oyunu beşinci sınıfta oynardım yanlış dedim. Aynen ya. Oy. En sevdiğim oyun ya. Şimdi yanımıza bomba düşecek. Bak ne dedim. Ha hayt biliriz aga. Allah vallahi yanıma düştü. Aga birinin şuna vursun ya. Rovaşata tatsın. Hayır hayır bana değil bana. Ben vurmayacağım ben vurmayacağım. Hayır lan oğlum oyun senin ben ananın. Ee, şimdi kime kızacağımı bilemedim. Lan hepsi senin yüzünden lan. Şapka. Sen niye şapkasın lan? Bak on şampiyonum var kupamda yani. Aa gözüm. Yani biz de oynuyorduk yani. Bak yalanımız yok. Biz o dönemlerden kalmayız. Stumble Guys videosu izleniyor diye biliyorum. İzlensin yeter. Det det. Ya bu haritayı bir insan bu kadar mı sevmez? Ben tabi şu yandan gidiyorum. Du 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 du.
P U B G'de P U B G videosu belki gelir, bilmiyorum. Lan! Ya hable ve la kuvvete inna billahi ya. La rahmetullah. <laughs> Yanımda saygım var. Herkese saygım var. Herkes. Biz yenildik. Tabi prolar eskiden şuradan zıplar. Buradan buraya fake atardık. Ah, ah ne günlerdi be abi. Lan oğlum senin anan var mı? No küfür, elhamdülillah. Elhamdülillah, elhamdülillah. Posteri kıracağız. Dur dur posteri kıracağız. Posterde yanımdaki şey... Um, sus la. Dum çaça, dum çaça, dum çaça. Dum çaça, dum çaça. Bu son ele. Sonel. Bak ben Soner. Sonel. Soner. Aa, biz maça girmiyorduk. mister Beast. Kangal mı dersin mübarek? Ramazan mübarek. Aga o değil de şu uzay sikini çok güzelmiş. Sikin derken neyi kastediyorsun? Anam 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 öldürürüm öldür öldür. Vallahi ölüyordum az kalsın. Bak işte prolar böyle yapar. Maradona bağla. Maradona payla. Tabii oğlum biz proyuz pro. O kadar proyuz ki baba Furkan'ım ya. Ben eskiden şuradan ya oğlum sen git. Ah, Deadpool değil mi oğlum? Yok lan ne Deadpool'u? İlk başlarda olan kim var? Oy aga bunlar bot ya. Tamam son bir kişi gelsin bu kaybedecek. Bak ne dedim? Kamerayı ya da şöyle mi tutsam? Yok iki tarafta tutarız. Arkadaşlar yorumlara karnenizi yazmayı unutmayın. Bir de videoyu likelayın lan. Çabalıyoruz o kadar oğlum ya. Hadi bizi kesemiyorum be abi. Gözünü seveyim be abla. Ne diyorsun be yenge? Oğlum ben daha bunun... Aa bu değişmiş. Böyle değil. Benim oynadığım da oyun böyle değildi. Top geliyordu üstten. Ama bir havası olmuş. Güzel olmuş.
Aynen bak biz prolar, e, ben daha doğrusu pro, proydum da o zamana göre proydum. Şimdi bunun ucunu Allah belanı versin senin karaktersin namus. Estağfurullah. Oyun babaannem var. Hmm. Aga orada net sekiz kişi vardır ha. Yes. Oh. Aga yani benim bu bitirileceğim ne olacak? Bitirileceğim ne olacak? Benim gibi prolar işte. Ayamda banda kesanda iki bin on sekizde e, Minecraft'ta şey olurdu, ismi neydi? Ananı. Vallahi de ananı, billahi de ananı. Hop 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 hop. Acılara yürüyor korkmuyorum. Benim gibi yemiyorsun. Benim gibi yemiyorsun. Acılara yürüyor korkmuyorum. Hey Ali Sürmen. Bak mesela şu adam pro. Tabi adamsa produr da. Anan var mı anan? Anan anan da oyun oynuyor bu oyunu anan. Oyun bak ananın babanın Stumble Guys. Zıplar mı guys? Aga kazandılar ya şu ikisi. Aga orada ben olsaydım yenerdim de. Şimdi ben dım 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 dım. Küçük bir sinir krizi kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Neyse arkadaşlar burada videomuzu söylen so, soylandır. Hmm. Hmm. Efekt yapınca buraya John Sins koyacağım. Hmm.
Ben seni tanımıyorum ki abi, ben ben çorba morba yapmam hayatta. Yani ben ne şeyi ya, Cosu, Çitosu, Cosmos ben tanımıyorum abim. Kendine iyi bak.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik maalesef. Eğer bu serinin daha da fazla gelmesini istiyorsanız ve küfürlü istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlarda şarkı kuracağım hangi kelimeler olsun. Yani bulut mu olsun, gulut mu olsun, kaşım mı olsun, başım mı olsun? Ne başı kardeş? İşte yazın bunları. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Öptüm sizi. Abone, abone olmayın lan. Beğenin lan.